Merhabalar efendim. Bugün size çok sağlıklı bir domates salçası yapalım. Hadi bakalım hep birlikte. Domateslerimi temizce yıkadım. Cam kavanoza doğradım. Birkaç gün güneşte kurulayıp beklettim. Sonra ardından blenderla geçirdim.
Gibi hissediyorum.
Sonra blenderdan geçirdikten sonra süzgeç yardımıyla posasını aldım güzelce. Çok güzel bir hale, pürüzsüz bir hale getirdim. Sonra işlemim bitince mutlaka cam ya da
Kimse benden ebediyen kaçamaz patron. Önce su ve elektrik faturalarını yatıralım bari.
çinko olması gerekiyor güneşte bekleyince. Çünkü yoksa çok sağlıksız bir salça yemiş olursunuz. Ama cam tepsi, borcam gibi veya fırın tepsisi olursa çinko olsun da ne tepsisi olursa olsun efendim.
Peki o zaman neden enteresan dedin?
Onu bu işlem bitince böyle posası kalıyor ve aktarıyorum güneşe.
Yani fevkalade harika tabii ya. İyi de ne zaman anladım bunu? Enerji santralindeki eğlenceli koltuk saatinden sonra. Peki benim o çok yüksek ayakkabı kutusu yığını üstünde kıstırmadan önce niye bir şey söylemedin?
İsteyen balkonuna, isteyen nereye olursa olsun güneşte kalması gerekiyor.
Çünkü çok eğlenceliydi.
Burası köy olduğu için ben böyle camdan açılan bir çatım var.
<laughs> Belki de hapse düşeceğini düşündüğün andaki...
Arkası çatı olan yer.
Daha geldi doğruymuş ha?
Oraya koyacağım.
<laughs>
Tertemiz, hayvan dokunmayacak. Kedi, köpek vesaire. Evet, tepsimize doldurduk. Bu da bir fırın tepsisi yuvarlak. Bir de uzun tepsim var benim. Evet, böyle güneşe koydum. Oldu şimdi işte birkaç gün sonra hemen oluyor. Bitti ve kavanoz güzelce yerleştirip üstüne de bunu kullanacağım için sıvı yağ koymadım. Üstüne sıvı yağ koyup bekletiyoruz. Hiç bozulma yapmıyor. Afiyet olsun.